Tamam, diğer sayfayı da bekliyoruz.
Canlı yayındayız şu anda.
Tamam, tüm sayfalarımızdan canlı yayındayız. Yine Sebum Güzellik Salonu'ndan sevgiler, saygılar tüm meslektaşlarımıza kolay gelsin. İyi günler diliyoruz yine herkese. Enerji dolu, enerjimiz hiçbir zaman eksilmesin. Her şeye hep pozitif düşünelim. Enerjimizi hep güzel gönderelim. Yine her gün sizlere bir süreç ayırıp böyle dövme silme ile ilgili sizden gelen sorulara cevaplar veriyoruz. Yine sorularımıza cevap vermeden önce daha önce bizi izlemeyen katılımcılarımız için dövme silme nedir diye yine kısa bir özet geçmek istiyorum. Dövme silme nedir? Öncelikle neden sildiriyoruz dövmelerimizi? Dövme sildirdikten sonra acılı mıdır gibi sorularımız genelde her zaman geliyor. Kısadan hemen bunlara cevap verdikten sonra yine bazı konulara değinmek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyelim, dövme silme işlemi neden sildiriyoruz? Bir anlık verilen kararla deri altına enjekte edilen ve ömür boyu taşıdığınız bir izdir, vücut süsleridir. Bunlardan kurtulmanız mümkün mü? Tabii ki mümkün. Dövme silme işlemleri artık lazerle yapılıyor biliyorsunuz ve tekrar vurgulamak istiyorum. Dün yaşadığımız bir durum vardı. Daha önce işlem yaptırmış ama dövme silme cihazıyla değil epilasyon cihazıyla, bunun üzerinde ağırlık vermek istiyorum bugün özellikle. Dövme silme işlemi epilasyon cihazıyla yapılmaz. Kılı gören cihaz ayrı, pigmenti gören cihaz ayrı. Lütfen bu konuda öncelikle meslektaşlarımız olsun, işte dövme stüdyoları olsun gibi yerler sakın epilasyon cihazıyla bu işlemi yapmayın. Dün böyle bir vaka geldi. Şimdi buna gelmeden önce yine dediğim gibi dövme silmeyi neden sildiriyoruz? Bunları açıklayıp katılımcılar gelene kadar ondan sonra yine o konuya değineceğiz. Daha sonra yine zaten YouTube'a da Instagram'da da yine TV kanalımıza yüklüyoruz. Oradan tekrar izleyip dinleyebilirsiniz bizi. Şöyle söyleyelim, dövmeleri genelde daha çok mesleki durumlarda siliyoruz. Uzman çavuş kamu dairelerinde kesinlikle dövme istenilmiyor. Bu tarz dövmeleri siliyoruz genelde ama dövme silme işlemi tamamen bir sabır isteyen bir işlemdir öncelikle. 3 ila 10 seans arası değişip bazen de 10 seansı geçebilen bir işlemdir bu. Her iki tarafta sabırlı olmak zorunda. Yani dövmeyi silip işlemi yaparız, yaptıktan sonra da siz buna çok iyi bakmanız gerekiyor. Tamamen yok olup tertemiz teninize kavuşuyorsunuz. Bunun gibi birçok referanslarım var. Dediğim gibi şu anda görev başında olan kıymetli değerli kardeşlerim var. Allah onlara kolaylık versin inşallah. Sürekli görüşüyoruz, irtibat içindeyiz. Ne mutlu ki bana. Evet, artık biraz görme bozukluğum başladı yavaş yavaş bu kadar çok lazerlerle çalıştıktan sonra ama dediğim gibi her zaman söylüyorum. Benim değerli kıymetli kardeşlerime bir dokunuşla ben meslek sahibi yapmışsam benim gözlerim onlara feda olsun.
Evet, şimdi şöyle bir şey. Dün asitonla ilgili dövme silme konusuna değinmiştik. Lütfen olur olmaz şeylerle karşımızdaki kişilere zarar vermeyelim. Özellikle üzerinde dün çok durmuştum bu konunun. Asiton yani tırnağımızdaki ojeyi çıkartmak bir nevi asittir bu derinin altına enjekte ettiğimiz. Ciddi anlamda tahriş ve dokuya zarar veririz. Lütfen bu şekilde karşımızdaki kişilere zarar vermeyelim. Dikkatli olalım. Dövme silme işlemi sadece cihazı ayrıdır. Dediğim gibi epilasyon yaptırdığınız cihazla epilasyonu yaptırırken dövmenize değdiği an zaten canınız çok acır, yanar. Dövme silme cihazında böyle bir acı duymuyorsunuz. Eğer ki canınız çok acıyorsa işlemi yapan kişi bunu ciddiye almayıp hala size zarar vermeyi düşünüyorsa, dövmesini sildiren kişi canı çok acıyorsa lütfen ve lütfen işlemi yaptırmasın, olduğu gibi bıraksın. Çünkü orada canınız çok acıyorsa orada doku zarar görüyor demektir zaten. Yine tuz ruhu ile dövme silme. Hatta ben şöyle bir şey yaşamıştım. Belki Mustafa Bey bize konuk olur. İsterim de konuk olmasını. Bıçakla dövmesini kazıyan kişi de gelmişti. Yani dövme insanı bazen o kadar çok mutsuz edip psikolojiyi bozabiliyor. Bunlarla karşılaştım ama çok şükür ki tertemiz bir cilde kavuştu. <clears throat> Tuz ruhu. Tuz ruhu ile dövme silme. Kesinlikle oradaki dokuya zarar verirsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim ve bunun geri dönüşü yoktur. Asiton, tuz ruhu gibi şeylerle, TCA'larla, kusturma yöntemi dedikleri dün özellikle bunun üzerine çok ağırlık verdim. Kusturma yöntemi diye bir şey yok efendim. Böyle bir şey yok. Mantıken yok. Şöyle söyleyeyim size. Nasıl kıl kökünü yoğunlaştırılmış ışığı gönderip de kıl kökünü patlatıyorsaydık, ondan sonra epilasyon sonrası bir daha tekrar kıllarımız çıkmıyorsaydı ki bunun bile bir süreci vardır. Hatta epilasyona göre dövme silme daha bile kolay ilerliyor bana göre. Belki de artık yıllardır bu işin içinde olduğum için onu da bilmiyorum ama dediğim gibi epilasyonda kıl kökünü patlatarak kılımız yok olup gider. Dövme silmede de yine yoğunlaştırılmış ışığı pigmenti görür. Temiz tenimize, cildimize atış yaptığımızda hiçbir şekilde oraya işlem yapmaz. Eğer ki şöyle bir şey var, hani şununla karşılaşıyoruz işte dövmeyi silerken ay oradaki kıllar da yok olup gidecek mi? Hayır efendim, kılınızı beyazlatıyor oradaki dövme silme esnasında. Tekrar kendi kılınız bir yarım saat sonra siyaha dönüp siyah kılımız çıkıyor. O yüzden dövme silme işlemi lazer epilasyon cihazıyla yapılırsa orada yanık oluşur.
Dün de söyledim yine, lütfen bu tür şeylere dikkat edelim. Hani kişiler artık her iki taraf için de söylüyorum. Ben dövmemi sildirmek istiyorsam sizin para kazanmanız için ben epilasyon cihazıyla bu işlemi yaptırmam. Ufacık önce bir deneme yaptırın, çok canınız acıyorsa dövme silme işlemi, çünkü dövmeyi yaptırdığınız kadar acı duyarsınız. Dayanılmayacak kadar acı duyuyorsaydınız bilin ki orada bir durum ters gidiyor. İlk seanslarda özellikle biraz acımız fazla olur. Dövmeyi yaptırdığımız kadar olur. Dövmeyi yaptırdığınızdan çok daha fazla olmaz. Özellikle bunu söyleyeyim. Artık teknoloji çok ilerledi dediğim gibi. Tuz ruhuyla dövme silme işlemi yapılmış. Son derece sakıncalı. Lütfen, lütfen bu tarz şeylerden uzak duralım. Asetonla dövme silme yapılmış. Dün böyle bir şeye tanık olduk biz burada. Açıkçası çok üzüldüm. İnanın ki çok üzüldüm. Oğlum yaşında gencecik bir gencimiz geldi buraya. İşte yine birinin yönlendirmesiyle gelmiş. Keşke ilk önce bize gelseydi de keşke yardımcı olabilseydim. Uzun bir süre şöyle yarım saat, bir saat belki de konuştuk. Tekrar dedim dövmeni sildirmiş dövmesini. İşte 3 seans mı dedi, 5 seans mı, 3-5 seans gibi bir şeydi değil mi?
3 dedi galiba. 3'tü.
Ya 3 ya 5'ti zannedersem, evet. Ama ısrarla tekrar tekrar soruyorum. Ve epilasyon cihazıyla silinmiş. Bu da tanıdığımız bir meslektaşlarımızdan. Açıkçası ben mesleğimin içinde bu tarz şeylerin yapılmasına izin vermeyeceğim. Biliyorsunuz Trakya Güzellik Uzmanları ve Kuaförler Dernek kurucusuyum. Bununla ilgili pandemiden dolayı çalışmalar yapamadık ama dosyalarım burada. Dernek çalışmalarım burada devam etmekte. Özellikle bu konu üzerinde ciddi bir ağırlık vereceğim. Öncelikle öyle herkes makineyi eline aldı, kalıcı makyaj yapacak. Eline makineyi aldı, epilasyon yapacak. Eline makineyi aldı efendim. Hayır. Şu arkamı gördüğünüzde ben bu keyfi yaşayamıyorum. Ama bana çayımı içmeye gelen diyor ki bunların hepsi senin mi? Hayır, ben bu keyfi yaşayamıyorum. Çünkü ben oradaki belgeleri almaya gittiğimde aç kaldım. Her şeyimden kısıtlayarak gittim. Yağmur altında kaldım. Islanarak geri döndüm. Uykusuz kaldım. Çocuklarımı bir yana bıraktım. Ben bunların hepsini tamamladım. O yüzden bu mesleğe, ben mesleğimin içindeysem mesleğime sahip çıkmak benim boynumun borcudur. Mesleğimde de bu tür yapılan vakalara asla izin vermeyeceğim. Bu epilasyon için de geçerli, kalıcı makyaj için de geçerli. Sesimi meslektaşlarıma duyurabildiğim kadar duyurmak istiyorum. El ele birlik içerisinde umarım ki güzel şeyler olacak. Herkes bu mesleğe adaydır ama Biz belge değil bilgi satıyoruz. Bu yüzden lütfen bilgimizi paylaşalım. Belgemi aldım, ben bu işin uzmanıyım demeyelim lütfen. Ben bile hala araştırmalı içerisindeyim. Her zaman kendinizi hep eksik görüp araştırmalara devam edersek her zaman biz kazanırız. Bu yüzden dediğim gibi işimizin hakkını alnımızın teriyle kazanmak, Allah herkesin gönlünün ekmeğini versin inşallah. Ama üzüldüğüm durumlar oluyor. Dediğim gibi ben subaylığı 3 kez kazandım. Üçünde de dövmemden dolayı reddedildim diyen gencecik bir kardeşimiz, oğlum yaşında bir insanın hayatına böyle bir sebep oldunuz. Vicdanınız rahat mı onu da bilmiyorum açıkçası. Yıllardır verdiğim bir emekte ben gurur duyarken, gözlerimi feda ederken birileri eline epilasyon cihazını alıp dövme siliyorsa ya da bir kusturma yöntemi yapıyorsa gerçekten yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun. Ne sizin ne benim genç bir insanın hayatına engel olma hakkımız yok. Lütfen. Şöyle bir şey söyledim, evet, iki kolunda da yanık izleri mevcuttu. Artık o yanık izleri ölene kadar gidecek ama biz ümidimizi yitirmeyelim dedim. Daha 25 yaşında, 29 yaşına kadar mı 31 yaşına kadar mı başvurular devam ediyordu?
Son 31.
31 yaşına kadar başvurular devam ediyor. Biz ümidimizi yitirmeyelim dedim. Yine birlikte çalışalım. Sürecimizi biraz uzatalım. İşte bu yıl değil de önümüzdeki yıl girersin. Çünkü yanık izlerinin içerisinde hala kalan pigmentler, renkler var. Biz o renkleri silelim. Cildimizi bir dinlendirelim. Bronzlaşmaya gidersin. İşte cilt kendisini biraz yeniler, toparlar. İşte subaylıkta hiçbir şekilde iz istenilmiyor. Bekçilikten bir giriş yaparsınız. 3 yıl sonra da polisliğe geçiş oluyor diye biliyorum. Yine yanlış bilgi vermek istemiyorum. Bu şekilde yaparsan yine memur olabilirsin diye konuştuk. Ben subay olmak istiyordum dedi ve zannedersem artık bu şekilde polislikle adım atacağız. Lütfen dediğim gibi değerli kıymetli meslektaşlarım, biz emeğimizin hakkını verelim. Bilmediğimiz işleri lütfen yapmaya çalışmayalım. Emin olmadığımız işleri lütfen yapmaya çalışmayalım. Özellikle işi hakkıyla yapan, yıllarını vermiş değerli kıymetli üstadlarımız, emektarlarımız, önlerinde ceket ilikleyip saygıyla eğileceğim kıymetli meslektaşlarım varken onlara bu saygısızlığı da yapmayalım lütfen.
Dediğim gibi bir insanın hayatı, bir insanın geleceğine sebep, güzel yönde sebep olmak benim için gurur verici. Onur duyuyorum. Onur duyduğum kıymetli kardeşlerim görev başlarında ve biz görüşüyoruz. Bazılarının da tabii uyduğu zaman yine bizim canlı yayın konuğumuz olmayı kabul ettiler, ediyorlardı zaten. Sağ olsunlar. Dün hatta şöyle bir şey söyledim. Dedim ki sizi de dünkü gelen kardeşimize, sizi de canlı yayın konuğum yapmak istiyorum. Çünkü birbirinize sesinizi duyun. Bu yaptığımız canlı yayınların paylaşımını yapın lütfen, rica ediyorum. Dövme silme işlemi işte bir keyfe keder işlem değil. Bir insanın ekmek yeme kapısına sebep olmak için özellikle sildiğimiz işler YouTube'da var zaten. Sayfamızda canlı yayınlarımız var. Yeterli değilseydi şunu da söylüyorum. Buyurun gelin hep beraber karşılıklı birer çay içelim. Sildiklerimizi salonumuza davet edelim. Sizleri bunlarla görüştürelim. Görevinin başında geçmiş kişilerle sizleri görüştürelim. Bana sildirmek zorunda değilsiniz ama bugün nereye gidersiniz gidin. Nerede bu işlemi yaptıracaksaydınız mutlaka bu referansları isteyin ve sizin en doğal hakkınız diye söyledim. Eğer ki okey derse dünkü gelen kardeşimiz de yine sizden buradan bir sesleniş yapmak istedi dün hatta. Keşke daha önce size ulaşsaydım. Artık benim bu kolum hiçbir şekilde düzelmez mi dedi. Eğer canlı yayın konuğumuz olmasını kabul ederse zaten sayfamızda paylaşırız. Açıkçası dün bir saat kadar bir sohbetimiz oldu. Çok üzüldüm. İnşallah umarım ki dediğim gibi belki de hani bekçilikten polisliğe geçiş olur. Olmaz diye bir şey yok. Çünkü o tür boyutlar var zannedersem. Hani bekçilikte santimle belki oradan kurtarır. 3 yıl sonra da polisliğe geçiş olduğunu biliyorum ama her gün müfredatlar, kanunlar, her şey değişiyor. O yüzden ümidimizi yitirmeyelim dedim. Hani keşkelerimiz olmasın. Tekrar dedim biz yine dövmelerinizi silelim. Kalan var olan pigmentleri yok edelim. Siz tekrar sınavlara girin. Artık yaş sınırı gelene kadar dedim şansınızı deneyin gibi durumlarda inşallah mesleğinin başına geçer. Dediğim gibi dövme silme işlemi sıradan bir işlem değil. Şakaya getirmeyin lütfen. Karşınızda kimseye bu tarz zarar vermeyin. Kalıcı makyajda da bu tür vakalarla karşılaşıyoruz. Özellikle dernek olduğu için bu tür şeyleri buraya biriktirdik. Pandemiden dolayı hareket edemedik ama çalışmalarımız başladı. Şöyle bir durum var. Sağlık Bakanlığı'ndan da gitseler denetlemeye biz işin içeriğini bilmiyoruz diyorlar. Doğal olarak tabii ki bilmiyorlar. Biz böyle bir toplantı da yaptık Sağlık Bakanlığı'nda. Şimdi şöyle bir şey.
Yine tam olarak net söyleyemeyeceğim size onu ama yönetim kurulu kararıyla tekrardan denetim kurulu oluşturulacak. Bu denetim kurulu oluşturulduğunda da bir bilirkişi işte Sağlık Bakanlığı'nın yanında veya işte belediye zabıtalarımızın yanında bilirkişi olarak salonlarımızı ziyarete inşallah bunun için çalışıyorum. Bunun için emek sarf ediyorum. Yani sadece belge almak değil, bilgi toplamak. Bunu unutmayalım. Belge almak için uğraşmayın. Bilgi toplamak için daha çok uğraşın. Ondan sonra belgemiz olsun. Bilgi yoksa belgenin hiçbir anlamı yok. Dediğim gibi biz ciddi bir işlem yapıyoruz. Bir nevi insan sağlığına hitap ediyoruz. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Kıymetli meslektaşlarım belki bana kızıyordur. Bu konuda dünden beri söylüyorum bunu ama bu tür şeylerin olmasına izin vermeyeceğim. Yıllardır bu sektörün içindeyim ve bunun çalışmalarını yapıyorum. Dediğim gibi inşallah daha güzel günlere hep beraber inşallah. Şimdilik bu kadar olsun. Yine çok uzun konuşma yaptım. Gün içerisinde de çok konuşma yapıyorum. Ses gidiyor bu arada. Herkesten özür diliyorum. Bu sesi düzeltemiyoruz bir türlü maalesef. Dediğim gibi tekrar görüşmek üzere. Bugün yine uzun bir süre oldu. Hep 10-15 dakika yapmaya çalışıyoruz ama bu işin arkasında durmaya söz veriyorum herkese. En güzel günler bizleri bekliyor umuyorum. Güzel şeyler olacak. Hep beraber el ele. Hoşça kalın, görüşmek üzere, sevgiyle kalın.